Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben.
Bugün sizlerle birlikte online derste e, taktikler uygulayacağız arkadaşlar. Mesela online dersteyken ben yani zor durumda kaldım. Kopya çekmek zorunda, durumunda kaldığımda neler yapabilirim? Ama arkadaşlar tabii ki de bunu siz denemeyeceksiniz.
Ayza gel.
Bunu Ayza sen de gel.
Ay.
Merhaba de arkadaşlar, merhaba de. <clears throat> Arkadaşlar tabii ki de bunu siz denemeyeceksiniz.
Merhaba.
Sadece biz, biz, biz size, sizlere göstereceğiz. Köpeğini göster bakalım Ayza. Nerede köpek?
Köpek. Al.
Arkadaşlar o zaman birincisiyle başlayalım. Dakikada başlama. Evet. Arkadaşlar daha başlamadık. Arkadaşlar mesela ben birinci olarak şöyle bir şey buldum. Böyle bir e, koyu yeşil bir kalem alın. E, mesela bir artı biri bilmiyorsunuz diyelim. Burayı yazın. Mesela öğretmen kaldırdığınızda şöyle yapın. Öğretmenim hemen buradan bakıp da bir artı bir iki öğretmenim deyin. Öğretmen kolonyamda kopyam var deyin. Hemen onu arkadaşlar silin. O yazdığınızı öğretmenim yok falan deyin arkadaşlar. Bu, bu da yani olabilir canlı ders arkadaşlar. Diğerine geçelim. Arkadaşlar ben özellikle canlı derslerde ben böyle bir şeyler kullanabilirsiniz. Ama gerçekte yapmayın tabii ki de. Ben size sadece örnekler verebiliyorum. Ee, beğenin diye arkadaşlar. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Arkasına kopyalarını yazabilirsiniz mesela arkadaşlar. Arkasına böyle iki kere iki dört gibi yazabilirsiniz arkadaşlar.
Ağzına aç, yedir ama. Yedir ama.
Böyle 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 notlar da verebilirsiniz.
Çatallarını alıyor. Çatallarını.
Öğretmen sizi kaldırdığında zaten arkasında kopyası olacak. Hemen buradan baka baka böyle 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 diyeceksiniz arkadaşlar. Bu arkadaşlar biraz daha devam edeceğim. Diğeri ise arkadaşlar e, şimdi canlı dersteyken böyle bir görüntü ayarlayacaksınız. Görüntünüzü böyle ayak, kendi görüntünüzü böyle fotoğraf çekilirken böyle gülerken veya şey canlı ders dinliyormuş gibi yapacaksınız arkadaşlar.
Şöyle.
O zaman öğretmen sizi dinliyormuş gibi anlayacak. Aslında siz de ona dinlemeyeceksiniz.
Ağzını açacağız.
Tabii ki de bunu din yine de diyorum, denemiyorsunuz. Ya da arkadaşlar bant yapıştırabilirsiniz kameranıza. Öğretmen niye çok fazla görünmüyorsunuz derse öğretmenim de diyebilirsiniz ki. Öğretmenim benim kameramda bozukluk var diyebilirsiniz. Tabii ki de denemiyorsunuz değil mi Ayza?
Hı hı.
Denemiyoruz değil mi? Evet, Ayza da biliyor çünkü Ayza da artık büyüdü. O da büyük okullara başlayacak. Ya da arkadaşlar televizyona açın arkadaşlar. Televizyonda kopya mesela Atayım. Siz bölme işlemlerini bilmiyorsunuz. yirmi altıyı yediye bölme işlemlerini bilmiyorsunuz. Hemen yirmi altıyı yediye bölme işlemlerini yazıyorsunuz. Google'dan hemen televizyonunuzdan açıyorsunuz. Ya da tabletinizden, işte bir cihazınızdan hemen ona baka baka söyleyebilirsiniz. Tabii ki de denemiyorsunuz. Sadece örnek olarak diyorum arkadaşlar. Ya da arkadaşlar notunuzu elinizin yazabilirsiniz. Tabii ki de ıslak mendili silince çıkar ama denemiyorsunuz değil mi? Evet. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay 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 arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.